Merhaba arkadaşlar, Dikkat Hoca Vaa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle temel kavramlar videolarının devamını çekiyoruz. Tek ve çift sayıları konuşacağız. Tek çift sayılar önemli. Eşitsizliklerde de kullanıyoruz bunu. Hemen bir bakalım neymiş tek çift. Aslında hep bildiğiniz bir şey. Son birler basamağı bir, üç, beş, yedi, dokuz olan sayılar tek sayılar. Son basamak sıfır, iki, dört, altı, sekiz olan sayılar da çift sayılardır. Şimdi bunların belli kuralları var. İşte tekle teki toplarsan şu olur. Çiftle çifti çarparsan bu olur falan filan diye. O kuralların hiçbirisini ezberlemenize gerek yok. Neden? E şimdi tekle tekin toplamını mı sordu? Tek gördüğün yere bir yaz, tek gördüğün yere bir yaz. bir ile biri topla, ne geldi? iki, yani çift. Demek ki ezberlemeye ihtiyacım yok. İşte ne bileyim, tekin çift kuvvetini mi sordu? bir üzeri iki de. birin ikinci kuvveti ne gelecektir yine? bir. Yani yine tek. Ezberlemeye ihtiyacımız yok. O zaman şöyle diyelim mi biz? Tek çift sorularında tek yerine bir, çift yerine de duruma göre artık sıfır ya da iki yazalım. Ve ona göre de soruyu çözelim. Tamam mı? Uzun uzun işlem yapmaya, ezberlemeye ihtiyacımız yok bunu. Bu arada bir şey soracağım. Ee, bir bölü iki tek midir, çift midir? Yani bir bölü iki yerine sıfır virgül beş mi yazayım? beş olsun. bir bölü iki yerine sıfır virgül elli yazayım. Birler basamağı sıfır mı olsun? Ne yazsam yani, böyle olsa tek, böyle olsa çift. Aa, hangisidir acaba diye düşündüm. Aslında bu genelde hep sınıflarda, derste de sorduğum bir şey. bir bölü iki tek de değildir, çift de değildir. bir bölü iki her ikisi de değildir. Neden? O zaman şunu mutlaka söyleyelim. Teklik çiftlik ne zaman geçerlidir? Tam sayılar kümesinde. Hmm. Tam sayılar kümesinde yorum yapıyoruz biz tek ve çift için. Yani negatif olabilir, eksi yirmi yediyi konuşabiliriz, eksi otuzu konuşabiliriz ama rasyonel sayılarda tek çift yorumunu yapamayız. Biraz sonra sorularda konuşacağım bunu da, o yüzden yerini yapıyorum, şimdiden belirteyim diyeceğim. Bir de çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bu hangisi her zaman doğrudur, kesinlikle doğrudur, daima doğrudur sorularında pek değer vermek uygun olmuyor. Ne yapacağız peki? Genelde eşitsizliği çözme yoluna gideceğiz. Denklemi, eşitsizliği çözme yoluna gideceğiz. Biraz sonra konuşacağım. Çünkü değer vermek derya deniz, bütün hepsini verene kadar da vallahi sınavlar bize zulüm olur. O yüzden onu istemiyorum. Ne yapacağım? Bir şey daha söyleyeyim, onu da yerine geçeyim. Çok önemli bir uyarı diyeyim o zaman. Ee, burayı başlangıç cümlesi olarak konuşuyorum. Eğer bir sayı çift bir sayı ile çarpılırsa sonuç her zaman çifttir diyeceğim. Hmm. Yani neyle çarptığımın önemi yok. iki ile atıyorum biri de çarpsan iki. iki ile ikiyi de çarpsan dört. Yani sonuç her zaman çifttir diyeceğim. Şurada çarptığım sayıların birin ve ikinin önemi yok. Tek de olabilir, çift de olabilir. Benim için önemli olan iki ile çarpmak, çiftle çarpmak diyeceğim. Bir daha söylüyorum. Çiftle neyi çarparsam çarpayım sonuç çifttir diyeceğim. Hemen bir bakalım sorularımıza. Bu çıkmış bir sınav sorusu. Bir konuşalım. C pozitif tek sayı diyor. Hangisi daima çifttir diyor. E, C pozitif tekse ne dedim ben? bir yaz. Tekse bir, çiftse iki ya da sıfır yaz dedim. Hemen biri yazalım. birin karesi bir, iki ile çarptık iki, iki artı beş, yedi. Olmadı. üç kere bir, üç. üç eksi sekiz, eksi beş olmadı. birin kübü bir, yirmi ile topladık, yirmi bir olmadı. iki ile biri çarptım iki, üç daha beş olmadı. birin karesi bir artı birden sonucumuz ne geldi? iki. Kolay bir sınav sorusu gelmiş. Şimdi sayıyı biraz büyüttüm artık. Hmm. Şimdi ne yapacağım? Şöyle bir şey konuşmayacağım. Üstleri yok sayalım, görmezden gelelim demeyeceğim. Neden demeyeceğim bunu? E burada negatif bir şey var. Burada yorum yapamam. Biraz önce söyledim. Sayının üzerindeki, yani şunu demek istedim. bir bölü iki yerine iki üzeri eksi bir diye de konuşabilirdim. Sayının üzerindeki negatif ters çevir demektir. Takla attır demektir. Üslü sayılarda konuştuk bunu. E o zaman ben bunu bir bölü iki diye yazdığımda da yorum yapamayacağım. O zaman bir daha söyleyeyim. Üstleri yok saymayacağım. Ne yapacağım peki? E benim durumum gene aynı. Tek gördüğüm yere bir, çift gördüğüm yere iki yazacağım. Çift çift. Tek tek. Tek çift. Hemen bakayım. ikinin karesi dört. bir, beş. Ne dedim burası için? Bunun için yorum yapmayacağım. Neden? Şundan dolayı belirsiz. Bu tek ya da çift durumu söz konusu değildir. Neden? Rasyonel sayıdır. Şuraya geldim. iki üzeri iki bin yirmi çift yani. bir üzeri bir, tek üzeri tek. dört eksi bir, üç. Bunları salladım şöyle. bir, bir, iki. Birden bir çıkarttım sıfır. iki ile topladım. Ne geldi? Çift. Demek ki sonucumuz neymiş? Çift. Bir daha söylüyorum. Negatiflerle ilgili yorum yapmıyorum. Çünkü bu rasyonel ifade. Rasyonel sayılarda teklik çiftlik yorumumuz yok. Devam edelim.
A ve B tam sayı. Hangisi her zaman doğrudur? Rasyonel ifade gördüğümde ilk yapmak istediğimiz hareket ne? İçler dışlar. dört çarpı B artı üç. Biraz önce söylemiştim. Bir sayı çiftle çarpılırsa sonuç her zaman çift midir? Aynen. B ile ilgili yorum yapabiliyor muyum? Yok. B tek de olabilir, B çift de olabilir. B ile ilgili yorum yapamıyorsam eğer, şurada yorum hani olabilir, onu bilmiyorum. Ee, B ile ilgili olan şıklarımı sildim. beş çarpı A çiftse beş ile neyi çarparsam çift olur? E ancak çift bir sayıyı çarparım, değil mi? beş ile ikiyi çarparsam çift olur. beş ile biri çarparsam tek olur. E o zaman A için söyleyeceğimiz şey her zaman çift sayıdır. Bak biraz önce dediğim yerdeyim. Değer vermiyorum. Şimdi ben burada bir vereceğim B'ye, iki vereceğim, sıfır vereceğim, eksi bir vereceğim, eksi iki vereceğim, değil mi? Bunların hepsinin hem pozitifleri hem negatifleri, tam sayı diyor çünkü. Bir de sıfır vereceğim. Bunları yazmak kabus olur. Direkt eşitliği çözmek çok daha pratiktir. Devam edelim. Yine çıkmış bir sınav sorusu bu. on iki tane tam sayının toplamı tek ise bu sayılardan en çok kaç tanesi tektir? Mesela e, bir sayı almayayım da iki sayı alayım. iki tane tek. Toplarsam ne olur? bir ile biri toplarsam ne olur? Çift. üç tane teki toplarsam ne olur? bir, bir, bir. Ne olacaktır? üç. Yani tek. dört taneyi toplarsam ne olur? bir, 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 bir. E, dört. Çift. Ha. O zaman herhalde uyandım ben şöyle. Bir çift, bir tek diye mi gidiyor? on iki tanenin toplamı tek ne demektir? Tek olması için. on bir tane tek, bir tane çift alırsam burası ne gelecektir? Tek. E burası da çift zaten. Tekle çiftin toplamı da ne gelecektir? Tek. Demek ki en fazla dediğine göre kaç tane alabilirim? on bir tane alabilirim diyeceğim. Teki sorduğu için bir daha söylüyorum. Şimdi geldik öncüllü soruları. Hangisi daima doğrudur? Hangileri doğrudur? A ve B tam sayı. Çarpımları çiftse. Çarpımları çift nasıl olur? Çiftle çift olur. Değil mi? Tekle çift olur. Çiftle tek olur. Şimdi o zaman buradan üç, üç durumda geçerli. Toplamları şuradan ne gelir? Tekle çifti toplarsam, yani bir ile ikiyi toplarsam üç olur. Tek. iki ile ikiyi toplarsam dört çift olur. Çiftle teki toplarsam iki ile biri gene tek. O zaman biz bunun için bir yorum yapamayız. A artı B tek de olabiliyor, çift de olabiliyor. Kesin diyemem. A çarpı B tek ise diyor. Şimdi tek çarpım nasıl olur? Tekle tekin çarpımı olur. A da tek, B de tek olacak. E o zaman bakayım, tek tek verirsem üç ve bir vereyim. üçten biri çıkartırsam sonuç nedir? ikidir, çifttir. Bu tamam.
Buraya geleyim. Bu ifade çift ise diyor. Bu ifade çift demek yani A iki olur. A iki yani çift. B de pozitif olacak. Önemli mi tek mi çift mi olması? Yok. iki üzeri bir de çifttir. iki üzeri iki de çifttir. O zaman A artı B neymiş bakayım. Ee, tek mi çift mi belirsiz bu. Her ikisi de oluyor. E, birisi çift. Burayı bilmiyorum. Tek olursa çiftle teki toplarsam yani iki ile biri toplarsam üç olur. Çiftle çifti toplarsam çift olur. He, o zaman bu da gene belirsiz. O zaman hangisi doğrudur derse ne diyeceğim? Yalnız ikidir diyeceğim. Tamam mıyız? Devam edelim. Güzel bir sınav sorusu. Ee, ALES'te çıkmıştı herhalde, tam hatırlayamadım ama. Bayramda ziyarete gelenlere ikram edilmek üzere bir şeker kutusunda kırk tane şeker varmış. Büyükler bir tane alacakmış, çocuklar iki tane alacakmış ve kutuda on sekiz tane şeker kalıyormuş. Büyüklerin sayısı B, çocukların sayısı Ç olmak üzere şu yargılardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi büyükler sayısını bilmiyorum ya, bir tane alıyormuş. B çarpı bir. Çocuklar iki tane alıyormuş. Ç çarpı iki. Üstüne de on sekiz şeker kalıyormuş. Toplam kaç tane şekerdi? kırk. E düzenleyelim biz bunu o zaman. Şöyle atarsam yirmi iki mi olur? Bakalım. Şimdi yorumumuzu yapalım. Şimdi burası ne demiştim? Bir sayı çiftle çarpıldığında sonuç her zaman çift. Çiftle bir şeyi toplayacağım. Çift olacak. yirmi iki de çift ya. Çiftle neyi toplarsam çift olur? Çifti. O zaman B kesinlikle çifttir. O zaman bu öncülümüz doğru. Ç kesinlikle tektir. Onu bilmiyorum. Tek de olabilir, çift de olabilir. Bununla ilgili yorum yapamıyorum. B ile Ç birbirine eşit olabilir mi? Buna bir bakalım. Ee, geçen e, ikinci videoda, temel kavramların ikinci videosunda konuşmuştum. En büyük, en küçük değer bulma sorularında. Şuradan nasıl organize ediyordum bir konuşalım. B'ye ne dedik? Çift. Hemen yazdım bunu. Buraya iki verirsem, ha bu arada sıfır da verebilirim. Yani illa alacak diye de bir şey yok. Büyük hiç olmayabilir. Buraya sıfır verirsem burası ne olur? on bir. Bundan sonraki olayım neydi? Çapraz katsayı konuşmuştuk. Bu iki iki artarken bu da bir bir azalacak. ikiye on. iki artırdım, bir azalttım. iki artırdım, bir azalttım. iki artırdım, bir azalttım. Bu böyle gidecek mi? En son kaça kadar? Şöyle yukarıya doğru alayım isterseniz. yirmi ve bire kadar mı olur? Tamam.
Şimdi bana diyor ki B ile Ç birbirine eşit olabilir diyor. Bakayım B ile Ç'nin eşit olduğu durum var mı? Yok. Ha, o zaman demek ki bu öncülümüz de gene doğru değil. O zaman hangileri doğrudur dersem yalnız iki diyeceğim. Tamam mıyız? Tek çiftle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Eşitsizliklerde de yine konuşacağım ben bunu. Ama şu an için giriş kısmını yapmış olayım. Söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Başarılar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Kanalın zil sesini de açalım ki videolar yüklendiğinde ilk sizin haberiniz olsun diyelim. İyi çalışmalar.